Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa. Vampir Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde vampir eşyaları yapmaya başlayacağız. O yüzden hemen şuradan bir yapılışlarına bakalım. Orada Umbrella modu ekledim. Ona bir bakalım önce. En kolay hangisi? Aynen yapalım. Heh. Bunun için üç tane demir. üç tane beyaz halı. Hmm. Nasıldı bunu yapımı? Bir dakika. Halının yapımını unuttum. Bayağıdır yapmadığım için unuttum. Ha, iki tane öyleymiş. Tamam. Okey. Şundan da üç tane aldık mı? Evet. Evet. Okey. Şunu tamam. Şimdi kullanmayalım. Envanterde dursun şurada. Şimdi biz vampir eşyaları yapacağız. Şuradan hemen bir bakalım. Vampir eşyalarına et. Vampirizm. Heh. Şu kılıçlara sonra geleyim çünkü bunun için safkan lazım. Bakalım. Kral tacı. İnsan kalbi. Hmm. Bak o güzelmiş. Olabilir. Şapka yok. Vampir pelerini. Siyah yün. Ha, safkan. O, o, o da şimdi dursun. Çizmeye gerek yok ya. Yapılmıyor zaten. Biz o zaman ne yapacağız? Kral tacı yapacağız. İnsan kalbine ihtiyaç var. Bizim burada köylülerden elde edebilir miyim diyeceğim de zümrütüm yok ki. Ama çiftçi bir köylü bulabilirsem. Çobanmış. Bir tane mod indirdim, çakışıyor şeyle ya. Bu vampir şeyiyle. Seni köy bu ya. Barrel yapabilir miyim? Aha, orada da bir tane köylü gördüm. O görevci köylü mü? Aynen. Görev veren köylü. Ee, çiftçi köylü var mı ya? Burada barrel. Heh. Ha, neyse toplayalım. Bu ne kadar uzamış. Şöyle.
Aldığımı alırım işte. Şunları da ekelim de. Sonra büyür bunlar. Ya bununla da... Dur ben şurada köylü görmüştüm. Şunu da az emcükleyeyim. Hadi iki dakika bir emcükleme işimiz var da. Sağ ol. He, pardon. Ben test dünyamdakiyle karıştırdım. Sen bir şöyle al bakayım. Hı. Allah'ım nereden körü? Heh, sonunda. Yok. Bana onun tam tersi lazım. Ben bir tane zümrüt elli. Aa. He, doğru. Unutmuştum onu ya. Dur. Evet. Bu da doğru. Neyse sen çık. Sen çıkma. Sen lazım olursun. Başka köylü yok mu ya? Dur ya, ben bunları niye almıyorum? Easy Villagers modu var. Gel bakayım. Aynen. Evet. Koyunca ama. He. Alkol yapınca vampir köylü yazısı gidiyor da olsun. Gelsin. Toplayalım. Arkadaş sen de gel bakayım. Başka köylü arıyoruz. Köylü. Şunları alalım. E, dur. Demir golem varmış. Aha. Oo. Sen ne satıyorsun ustam? Evet. Alınca tabii. Sen de mi dericisin? Sen de dericisin. Neyse bunların vampirliğini bozmayalım. Şu demir golemi alalım. Onu, anam kaç kaç. Ne vurdu la öyle? Şuraya geç şuraya. O geliyor değil mi? Gelmiyor. Gelsin uşağım. Gel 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 gel. Kaç. Gel gel. Geliver geliver. Deli var ya. Dönme dönme. Hop. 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 Ekelim gitsin.
Okey. Şunları alalım. Hey. Burası karanlık olduğu için köylüler uyuyor varsayılıyor. Sanırım. Bakayım. Yok. Köylü nüfus yok ki bizde. Şuradaki Arzu çıktı mı? Aynen. Sen de bana... Oy. Avcı olsaydım bunu kesinlikle kullanırdım. Nihai diyor. Ne güzel. Saf tuz. Pantolon da varmıştı. Bu ne ya? İki tanecik köylü bulabildik. Şunlar hariç. Aha. İksirci. Ama bu değil ya. Ha. Aa, ne güzel. Vampir orkidesini ben nereden bulayım ya? Dört taneye bir tane veriyor. Kazıkçı. Kazıkçı. Boyalı ceket. Sen düz köylüsün. Evet, bunlar düz köylü. Düz köylü olmaya devam ettikçe sandık olan evlere bakayım bari de. Zümrüt mümrüt çıkar dedim. Zümrüt çıktı zaten. Sen bana işe yarayan... Aha. Aha. Ben de bunu diyordum. Ben de bunu diyordum. Sonra insan kalbi de. Abi seni emcüklüyorum Mustafa. İnek gelsene iki dakika. Çünkü acıktım. Hop. Gündüz yaptım. Bak şimdi. Hop akşam yaptım. Hop gündüz yaptım. Creative'de olmadım. Olmadım ama nasıl oluyor anlamadım. Neyse şimdi biz ne yapacaktık? Heh. Tacı yapacaktık. beş tane altın. Şunları da samana çevireyim. Oh! Envanteri bir düzleyelim. Tamam. beş tane altın. Fazla aldım. Koyuvereyim. Üretelim ve... Ha ha. Evet tabii ben de taç vardı da. Bir şey olmaz. Nasıl şurada? Şu şey nasıl oluyor?
Easy villagers. Heh. Tüccar. Redstone ihtiyaç var. İnce camcı. Redstone var. Güzel. altı tane ince cam. Bir tane yapsak yeter. Heh. Koydum. İki tane yetiyor. Bir tane, iki tane daha demir alacağım. Şöyle. Tamam. Ve redstone almadık. Tamamdır. Güzel. Bunlar şimdilik şöyle üst üste dursunlar. Heh. Tamam. Bu neci? Çoban. Bu bizden değil ama. Hmm. Neyse dur versin. Zararı yok. Şimdi kalpler şurada dursun da ben ne ara acıktım. Ya ben ne? İşte. Dur ya. Ben sen oradan bir tane çalışmayan köylü var mı? Çalışmayan köylü. Bu niye burada duruyor sürekli? Bunun görev yeri mi burası? Herhalde. Aa şurası olmalısın. Senin işini değiştireceğim ben. Oh! O tane oradan. Hop hop hop. Hay. Hayır. Bir türlü konuşamadım ya. Evet. Senin mesleğini değiştirebiliyor muyum? Heh. Sen bana... Oh. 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 Tamam tamam ben sana satacağım lan satacağım. Güzel. Bir türlü halledelim. Ya satışlar niye durduruyorsun ya? Öf. on altı tane zümrüt geldi. Sen dur. Dur dur. Sizler de şurada durun. on yedi tane. Kimdi bana şey satan? Kasap vardı sanki benim. Sen veriyordun bana. Yok. Ben birinizden alışveriş yaptım ama kimden yaptım? Dur, şeyden kimden yaptım? Tamam, şurada yatakta yatan mı? O vampir olduğu için sabahları yatıyor ya. Selamünaleyküm. Oh, kırk beş tane. E M C'si var mı? Yok. Tane yiyeyim bari ya. E M C için Ee, nerede o? Bunun için ışık taşı Nether'a gitmemiz lazım. Allahu Ekber. Ama şuradan da kapatabilirim de. Gök gürültülüymüş. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kral tacımı da yaptığıma göre. Videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolara daha erken erişmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.